Zombi oyunu başlıyor. Simülasyon Games'in Haydo Ayaz'ıyla zombi oynayacağız arkadaşlar.
Ben de oynayacağım.
Ve tabi Mira da var. Mira'yı unutmayalım.
Ama ben de oynayacağım. Ses.
Tamam, sen de oynayacaksın.
Karanlık oluyor bazen.
Evet, bu oyundan
Çünkü ışığı kararttık. Berk abim kanalına abone çok olun. Hem de Berk abimin inşallah 100.000 altın plaketi olur.
dur Ayaz. Left 4 Dead oynayacağız. Ayaz bu oyunda biraz korktuğu zaman ağzından kötü laflar çıkabilir. Şimdiden bilgi verelim.
Artık kötü laflar.
Ayaz YouTube kanalı ile ilgili bir şeyler diyordun. Sen onlara bir söyle, ben de oyunu açayım.
Benim kanalımı hiç YouTube yapmıyorsunuz siz. Senin YouTube kanalın var. Benim yok. Bu nasıl oluyor?
Ama bu adamın kafasında vana var. Ona niye bir şey demiyorsun?
Adamın kafasındaki vanayı kesek.
Bilmiyorum, bakacağız artık. Evet, Mira'nın yeni kolyesi de bugün bizim sponsorumuz.
Oyunda bıçaklar mı?
Ayaz arkanda!
Korktum be.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Ne oldu lan?
Ayaz onları bir hakla.
Karnım ağrıyor.
<laughs> Karnı ağrımıyor, ishal olur.
Her sensin.
Evet, zombi sayı yeni bir salgın. Dön şöyle.
Abu. Geliyorsun. Zombili adam gelmiş zombili.
Evet, Ayaz herkes haklıyor. Ayaz etrafına bak.
Lan tövbe estağfurullah. Gel.
Oha, şişman.
Abu.
Evet, Boomer patladı. Biliyorsunuz onun adı Boomer. O dilli dilli. Dilli öldü mü? Heh. Bravo.
Niko gel ben.
Üstüne gibi şey var mı?
Gel şişko amına koyduğumun şişkosu.
Şu tarafa dön.
Niye şişko?
Evet.
Ağacın tepesine çıkıyor. Zıplama var mı?
Zıplama var böyle.
Öyle.
Bak şunla. Biraz sen ilerletebilirsin.
Ölüyordum.
Ben çok bağırma, merak etme.
Berk abi. Berk abi şunu geçtim yine.
Aferin Ayaz. Dur Ayaz, önce bir canımızı kurtaralım.
Ya şey nerede?
Evet arkadaşlar, Ayaz oyunun en güçlü karakterlerinden birisi olan ağlayan kızı öldürdü.
Ben İnşallah boss gelmez.
İnşallah evet, dev bizi zorlayabilir.
Ayaz önüne baksana bir.
Oyunda çok tehlikeli isimler var. Boomer, şişman olan zombi.
Allah onlar senin arkadaşları.
Üstümüze zombi kusuyor.
Bu adamın canı var mı?
Onun var. Ama bizim bu arada can almamız lazım. Arkadaşlarımızı kurtaracağız.
Bu ne?
Mira o sola dönme. Sen bana ver, ben ilerleteyim. Hadi Mira şuradan artık çıkalım ya. Başımıza bela gelecek. Bak orada bir ses geliyor.
Ağlayan kız sadece ağlıyor, bir şey yapmıyor.
Ağlayan kız kalbimizi söküyordu. Ne bir şey yapmıyor.
Söküyor mu?
Evet. Dön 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 dön.
Tövbe.
Arkaya.
Ama orada bir şey var.
Oo, Ayaz bir şey buldu. Molotov kokteyli buldu. Alalım mı?
Allah Allah.
Ayaz onu fırlat dediğim zaman fırlat. Yavaş. Oo, zombilerin.
Allah kop bir tane daha.
O molotof değil. Bebek bezi lan o.
Evet biz.
Zombilerin çocuklarının olabilir. Vah vah diye yürüyor.
Bu
Aha burada çok. Bir de karşımıza dev çıkmıyor mu şurada?
Anne iki zaman kapıyı açmış. O zaman bir dev çıkmış.
Oğlum zombiler nerede?
O hangisiydi? Dur bilmiyorum.
Onlar normal zombi. Daha belalı zombi. Aa be Allah!
Siktir!
Zıplayan. Tamam.
Abi siktir ya.
Tamam.
Orası değil. Neydi? Kusuyorlar.
Mermiyi çok da bitirme. Tek tek sık. Heh, öyle öyle sıksan yeter. Koşayım mı?
Koşma. Ne kadar korkak ya.
Tamam. Ayaz sen artık korkmuyorsun. Eskiden söverdin bol bol.
Evet. Dur bekle beni.
Bak kapıyı kapattığın zaman ne kadar uslular gördün mü? Kesinlikle hiçbir zombi bak hiçbir şey yapmıyorlar sana.
Ya kapıyı lan. Lan gelsene. Kapat kapıyı.
Ayaz bunlar çok efendi insanlar. Kapıyı hayatta bir şey yapmazlar. Bak elleme. Bak.
Kapıyı.
Bak gördün mü? Bak buradayız da bak hiç ateş etme. Bak görüyorlar ama bir şey bile yapmıyorlar. Çünkü çok iyi insanlar.
İyi tamam git. Bu ne?
Bu ne yapıyor?
Götü. Ayda. Ya biraz yakınlaştığı zaman vur.
Evet Mira doğru söylüyor. Canımız gider yoksa.
Dur lan. Ya bak vur.
Dur dur. Arkadaşlar size... Aha kurtulduk. Şu arabayı çalıştırsan kurtulacağız. Şaka yaptım. Bu bütün zombileri çağırma tuşuydu.
Pezemekler
Tamam. Lan biz yerdeyiz. Mira. Mira etrafındakiler ateş et. Bizi kurtaranlara kadar. Bu arada zıplayan üstümüze düştü.
Kusan bulmuş.
Aha bu üstümüze kustu.
Ulan gerizekalı.
Ayaz'ın üstündeki kusmukları sileyim.
Keşke bir ben yardım edin gerizekalı.
Aha biri bize...
Haydi siktir.
Aha.
Be siktir gittiler.
Mira şunu kullansana. Basılı tutsana. Şu yara bandını kullanalım. Bas bas. Basılı tut. Basılı tut bas. Onu kullanalım yoksa buradan çıkamayacağız. O yukarıda sallanırken onun Mira kıçından vurdu. Dön şöyle. Zombilerin çoğunu hakladık. Artık kaçalım buradan.
Ama ben de öleceğim.
Bu arada ben size çok kötü bir haber vereyim mi? Bu bölümde dev de yaşıyor.
Hayır, hayır.
O gelirse kafamızı kesecek.
Sen yapacaksın.
Beni ilgilendirmez. Hamile zombi. Bebeğini öldürme yazık. Aa biri yumruk attı.
Gerizekalı.
Lan adam işeyemeyecek, ne yaptın? Eyvah bu bir zombi sesi. Arkadaşlar az sonra bütün zombiler gelecek. Kapatın gözlerinizi. Heh, oradan gidelim. Orada şimdi zombiler var merdivende birkaç tane. Dur.
Ya hayır. Götünü sikeyim abi, ben oynamıyorum.
Yeter.
Ver ben oynayayım.
Ama biz ölürüz o zaman.
Öldüm.
Eyvah ağlayan kız sesi duydum.
Belki bağlayan kızı sen öldür.
Tamam onu ben öldüreceğim.
Ayaz zombiler geliyor. Ha, bu arada 10 tane mermimiz kaldı arkadaşlar.
Biterse?
Biterse ağlayan kız bizi dişleriyle kemirir.
Kendimiz arkadaşlarımız var.
Onlar da kemirir. Belki ondan da mermisi az kaldı. Su almaya başladı. Ya bir otur artık ya.
Wow. Nerede
Ulan adam kapıyı yedi.
Lütfen sen yap. Ay abi ağlıyorum.
Dur Ayaz daha gelmedik ya. Daha çok var. Bura ne?
Ama vurma Ayaz.
He vurmuyor da bizi gebersin.
Yok. Vurunca gebertmiyor.
Nerede lan bu?
Adamlar gelmiyor ki. Ay abi sen.
Eyvah! Ne yapak? 7 tane mermimiz kaldı. Gidelim sevelim onu.
Kilosu yok var.
Hadi
<laughs> Kilosu yok.
şanslıyız he. Kilotsuz. Belki de onlar ağlıyordur. Donum yok benim diye.
<laughs> Ya ilaç iç.
İç onu iç. İç onu iç. Lan eczaneye sormadık. Ne olduğunu bilmeden niye içtin?
Mal ya.
Aha uçaklar. Hadi binelim gidelim. Kaç kaç kaç.
Uçakla mı gidiyoruz? Yok.
Havalimanından neyle gideceğiz? Dolmuşla mı gideceğiz?
Evet.
Allah.
Dolmuşlar.
Eyvah!
Ay.
Eyvah!
Değil mi?
Lan dev geliyor.
Ver kapıyı. Gel. Ver kapıyı. Sıçayım ben senin belanı sıçayım. Adam bana taş atıyor. Ver kapıyı.
Ayaz biz korkuyoruz.
Lan vursana. Ayaz vur ya. Onu tek tek ölmüyor.
Boomer kustu. Hadi öldü lan. Oha Ayaz onu bile öldürdü. Evet biliyorduk Ayaz'ın öldüreceğini. Ay. 3 tane mermim kaldı, adamı öldürdün. Oha. Ayaz kalp ritmin nasıl, iyi mi?
Abicim ölürüm. Abi zımle misin?
Ayaz artık şuradan kurtulalım, koş. Artık biri daha gel. Ben size dedim burada dev yaşıyor diye. Adamı uyandırdınız. Adam uçakları yiyerek yaşıyor. Hemen şu kapıdan gir ve şu belalı yerden kurtulalım.
Hayır. Hayır, orada zil var. Ha. Gel abi.
Arkan dön. Yok bir kişi kalmış. Gel hadi salak gel. Bravo.